Neyse, dolabımız çok güzel oldu. Müge Anlı'yı kaçırdığım <laughs> için seyrediyorum. Yarın da yatağımız geliyor. Nasıl yorulduğumu anlatamam size. Bugün şimdi şelale nerede? Evi sil dedi. Gitti. Çan çan da burada. Bak. Çan çan yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Beni de evde bıraktı. Ya. Azalmışlar, sekiz kişilerdi. Ama dörde inmişler. Soğuk oldu. Yavaş yavaş gelirler, üşümeye başlamışlar.